Kahramanmaraş Elbistan'da üç bin altı yüz yirmi bir konut hak sahiplerine teslim edildi. altı Şubat iki bin yirmi üçte meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremler, Türkiye tarihinin en büyük afetlerinden biri olarak kayıtlara geçti. Ancak depremin ardından başlatılan yeniden inşa çalışmaları, devletin vatandaşına uzattığı güçlü bir destek eliyle hızla devam ediyor. Kahramanmaraş Elbistan'da üç bin altı yüz yirmi bir konut teslim edildi. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonunda, depremzedelere güvenli ve modern konutlar sağlama çalışmaları kapsamında, Elbistan ilçesinde yapımı tamamlanan üç bin altı yüz yirmi bir konut, hak sahiplerine teslim edildi. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı, TOKİ. Karaelbistan'da iki bin üç yüz altmış beş konut tamamlandı. Elbistan'ın Karaelbistan mahallesinde iki bin üç yüz altmış beş konut tamamlanarak vatandaşların kullanımına sunuldu. TOKİ uzmanı Taha Selvi, projelerin yatay mimariye uygun, güvenli ve modern standartlarda tasarlandığını belirterek, bu konutlar zemin beş katı geçmeyen, deprem güvenliğine uygun yapılardır. Ayrıca çevre düzenlemesi ve sosyal donatılarla desteklenmiştir, dedi. Vatandaşların memnuniyeti dile getirildi. Yeni yuvalarına kavuşan vatandaşlar, devletin hızlı ve etkili yaklaşımından duydukları mutluluğu dile getirdi. Fadime Doğan, taşındığı evdeki düzen ve konforu anlatarak, sıcak suyumuz hazırdı, elektriğimiz yanıyordu. Kapımı açtım, her şey sapasağlam. Devletimize teşekkür ederim, dedi. Nihat Doğan, çalışmaların hızına vurgu yaparak, beş yılda teslim beklerken bir yıl içinde evimize kavuştuk. Bu dünya çapında bir başarıdır, ifadelerini kullandı. Tahsin Öztunç ise, devletimiz herkese şefkat elini uzattı. Bugün huzurla evimizde oturuyoruz, diyerek memnuniyetini dile getirdi. Genel durum, otuz bin konut ve iş yeri teslim edildi. Kahramanmaraş genelinde toplamda otuz bine yakın konut ve iş yeri depremzedelere teslim edildi. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, bu süreci sosyal medya üzerinden işte eser meydanda sözleriyle duyurdu. Dünya çapında takdir topladı. Bir yıl gibi kısa bir sürede binlerce konutun tamamlanması, Türkiye'nin afet yönetimi başarısını uluslararası arenada bir kez daha gözler önüne serdi. Bu çalışmalar, dayanışma ve birlik ruhunun en güzel örneği olarak depremzedelere yeni bir umut sundu. Türkiye, yeniden inşa edilen yuvalarla birlikte umutları da yeşertiyor.
Atalarımız ne demiş? Her kişi odur ki dünyada bıraka bir eser, eser olmayan kişinin yerinde yerler eser. İşte eser meydanda.
Kahramanmaraş Elbistan ilçesinde yedi bin dört yüz elli dokuz konutun ihalesini yaptık. Bunlardan üç bin altı yüz yirmi bir tanesi hak sahiplerine teslim edildi.
Ocağımız yanıyor, üstünde çayımız var. Ailemizle mutlu, mesut bir aile hayatı sürdürüyoruz.
Yuvamızda, evimizde oturuyor, herkes mutlu. Rahatız yani, hiçbir kaygımız, sıkıntımız yoktur şükür. Devlet kutsaldır. Devlet zırhtır. Bunda da gerçekten devlet tecrübesi var. Yönetimdeki istikrar var. Devlet şefkatli kollarını uzattı ve uzatıyor. Herkes devlet imkanlarından faydalanıyor.
Kara Elbistan Mahallesi'nde iki bin üç yüz altmış beş konutun ihalesi yapıldı ve bunların hepsi iki bin üç yüz altmış beş konut hak sahiplerine teslim edildi. TOKİ olarak tünel kalıp sistemiyle çalışıyoruz. Yatay mimaride en fazla zemin artı beş kat olarak çalışıyoruz. Tünel kalıp sisteminde olduğu için bunlar depreme dayanıklı yapılar. Çalışmalarımız burada dört etap şeklinde yürütüldü. Hızlı bir şekilde, e, vatandaşlarımıza teslim ettik.
kırk yıllık evim gitmiş. Benim çocuklarım orada kalmış. Yani düşün yani nasıl duygulanman, duygulanmamak elde değil yani. En güzel yere, en güzel şeylerle yaptılar yani. İnşallah sağlam, her yerde TOKİ'ler sağlam, TOKİ'lerde bir şey yok. Elhamdülillah. Sıcak suyumuz hazırdı. Ondan sonra elektriği, hani biz abone olduktan sonra tabii bunlar. Elektriğimiz de yanıyordu. Do- doğal gazımız şeyde, ocağımız da yanıyordu. Evimi anlat deseler ne derim biliyor musun? Çok şükür kapımı açtım. Kapım sağ sağlam. Yeni bir hayat tabii ki başlıyor. Yarın buralar yeşillik olur, gül gülistanlık olur. Her köşeye bir oyun alanı çocuklara park, oraya park çocuğu olanlara yani. Biz de gideriz otururuz. Bana göre dört dörtlük yani. Allah razı olsun Cumhurbaşkanımıza da, devletimize de. Allah ne dilekleri varsa versin. Hep herkesi bugünlere çıkartsın.
Çok büyük bir felaketti, çok büyük bir afetti. Bir iki sene sonra belki, belki temelli artılır. Yani gelmemiz, oturmamız ya da bize çıkması kurada bir beş yılı falan bulur diye düşündük ama ya bir yılı geçtikten sonra bizim kura çekilip ismimiz çıkınca biz hanımla falan çoluk çocuk herkes e, bayram ettik diyebilirim yani. Çok sevindik. Bir yılı çok az bir zaman dilimini geçe gelip biz sıfırdan evimize yerleşebiliyorsak Yani bu e, Türkiye değil, dünya çapında ben de çok büyük müthiş bir başarı gibi geliyor bana. Kura sonuçlarını E-Devlet'ten gördüm. Evde çok büyük bir sevinç, bayram havası esti açık söylemek gerekirse. E, duygulandık biraz da. Hani tekrardan başka şehirlerde yaşamaktan ziyade gelip kendi memleketimizde, kendi şehrimizde yaşamak bizim için daha e, makul bir şeydi. Şimdi depremin yıl dönümünde e, tekrar ev sahibi olmak hani inanılmaz bir sevinçti bizim için, bir mutluluktu. Depremle beraber e, yıkılan ne kadar hayal varsa bir yıl geçtikten sonra onun tekrar ev çıkma sevinciyle beraber yeniden o hayalleri e, ve hayata yeniden başlama umudu içimizde çok yeşerdi. Yeni bir bayram ve bahar havası estirdi içimizde. Hani yeni bir hayat, yeni bir başlangıç, e, her şeyin bitmiş gibi görünen her şeyin yeniden daha canlı, daha güçlü bir şekilde yeniden başlayacak olabilmesi bizi e, hani sevindirdi, onurlandırdı, gururlandırdı. Yeni bir yaşam kuruluyor, yeni bir yaşamın tohumları, filizleri atılıyor burada. Ee, her şey bitti dedik. Ama e, insanla mücadele ve e, umut bitmiyor. Burası bizim umutlarımızın yeniden işte yeşerdiği, yeniden filizlendiği bir yer oldu. Buraya geldiğimde ilk defa ben kafamı yastığa çok rahat bir şekilde koyabiliyorum. Derin uykularıma dalabiliyorum. Aa şimdi baktık çatısını adam çakıyor. Gerçekten inanılmaz olağanüstü bir hızla dikildi bu binalar, yapıldı. Yani e, bu gayretlerinden dolayı tekrar tekrar büyüklerimize teşekkür ediyorum ben. <laughs> Yani e, ocağımız yanıyor, üstünde çayımız var. E, ailemizde, evimizde, ailemizde mutlu, mesut bir aile hayatı sürdürüyoruz. Vesile olan, elini taşın altına koyan, yapan, yaptıran kim varsa hepsinden Allah razı olsun.
Herkese devlet e, şefkatli kollarını uzattı ve uzatıyor. Herkes devlet imkanlarından faydalanıyor. Devlete, millete Cenab-ı Allah zeval vermesin. Devlet kutsaldır. Devlet zırhtır. Bu güzel yer, merkezi sistem, ısıtma sistemi güzel. Bina sağlam, güvenilir. Ulaşımı kolay. Sıkıntı yok yani. İnsanoğlu yuvasına geliyor, evine geliyor. Başını sokacak evinin olması iyi bir şey. Büyük bir nimettir, fırsattır. Kış aylarında e, sıcak su var evinde. yirmi dört saat sıcak su akıyor. Merkezi sistem, ısıtma sistemi var. E, ev kullanışlı. Daha ne isteyebiliriz ki? Lüks, konfor. Evin dışında çocuklar için çocuk parkları, oyun grupları var. E, spor sahaları var, yürüyüş yerleri var. E, sosyal ve spor aktiviteleri yaşayabileceğimiz yerler mevcut. Bir bütün olarak değerlendirmek lazım.